Birisi vardı, ismi Abdullah, Müzen kabilesinden Abdullah el-Müzeni derler ona. Ama Resulullah ona bir isim koymuş ki biz onu Zülbicadeyn diye okuyoruz siyer kaynaklarında. Abdullah el-Müzeni. Annesi babası küçükken vefat etmiş, amcası ona bakmış, sahip çıkmış, büyütmüş, yetiştirmiş. Abdullah el-Müzeni'nin akrabaları bulunduğu diyarın büyük çoğunluğu şirk içerisinde. Allah Resulü Medine'ye geldikten sonra da ağza alınmayacak kötü sözler söylüyorlar. Hem Resulullah Efendimizle ilgili hem de Müslümanlarla ilgili ağır ithamlarda bulunuyorlar. Abdullah el-Müzeni'nin de dikkatini çekiyor. Medine'ye bir peygamber gelmiş diyorlar. Görenler bir anlatıyorlar. Sohbetini dinleyenler bir anlatıyorlar. Öyle etkileniyor, öyle etkileniyor ki Abdullah el-Müzeni, ben de gitsem mi acaba? Bu gerçekten iyi birisi mi acaba? Amcalarım, akrabalarımın birçoğu hakkında kötü söylüyor ama Hazreti Muhammed, Abdullah'ın oğlu Muhammed nasıl birisidir ki söyledikleri hak mıdır acaba? Ben de gitmeli miyim acaba diye düşünür durur Abdullah el-Müzeni. Sonra bir kıyas yoluyla Abdullah el-Müzeni o diyarında bulunan insanların söylemlerine bakar ve o söylemleri, o sözleri söyleyen insanlara bakar. Ve şunu görür, şöyle bir tespit yapar Abdullah el-Müzeni. Bakar ki bulunduğu köyde hakikaten sadık insanlar, iyi insanlar, iyiliğiyle meşhur insanlar, hürmetkar insanlar, salih insanlar, sadık insanlar, doğru insanlar Hz. Muhammed'le ilgili çok güzel, çok olumlu şeyler söylüyorlar. Ve bir bir gidip o kutlu dairenin bir halkası oluyorlar. O kutlu zincirin bir halkası. Ve bakıyor ki hakikaten insanları kandıran, insanlara eziyet eden, insanlarla alay eden, insanlara kötülük eden insanlar da bakıyor ki Hz. Muhammed'le ilgili kötü şeyler söylüyorlar. Ve Abdullah el-Müzeni diyor ki, sevgili kardeşlerim, bulunduğum diyarın kötüleri Muhammed aleyhisselam ile ilgili kötü şeyler söylüyorlar. Bu diyarın en saygın insanları, en değerli insanları, çok güzel sevdiğim insanlar da hep onunla alakalı çok güzel şeyler söylüyorlar. Bu Hazreti Muhammed iyi birisi ola. İyi biri ola bu. İyi biri olmalı yani. Değerli biri olmalı. Söyledikleri hak olmalı diye düşünüyor ve sevgili kardeşlerim bu niyetini amcasına izhar ediyor. Söylüyor ona. Diyor ki amca, Medine'ye Muhammed Mustafa gelmiş aleyhissalatü vesselam. Ben de gitsem, onunla bir tanışsam, yine amcası kötü sözler söylüyor tabii onunla. Ne işin var diyor falan, ben seni bunun için mi büyüttüm, bunun için mi yetiştirdim gibi gibi. Diyor ki amca, ben onunla tanışmak istiyorum, ben ona gitmek istiyorum. Niyetini açık edince bu durumdan rahatsız oluyor amcası. Ve kaçar gider bizim haberimiz olmadan da iman eder diye bir yere, böyle kömürlük gibi bir yere, bir mahzene onu hapsediyorlar. Kaçmasın diye elini ayağını bağlıyorlar kaçmaya çalıştığı için. Üzerindeki kıyafetleri çıkarıyorlar, bir çuvala sarıyorlar onu, elini ayağını da bağlıyorlar. Bir gün, iki gün aç susuz böyle Abdullah el-Müzeni oradan kurtulmaya çalışıyor. Oradan çıkmaya, elinin ayağının bağlarını açmaya çalışıyor. Nihayet büyük uğraşlar sonucunda Abdullah el-Müzeni elindeki bağları koparıyor, çözüyor bir şekilde. Ayağındaki bağları da çözüyor sonra. Ve üzerindeki o çuvalı çıkarıyor. Çıkarınca bu sefer anadan üryan kalıyor çocuk. Üstünde hiçbir şey yok. O çuvalı iki parçaya bölüyor. Birisini böyle peştemal gibi beline sarıyor. Haşama mı deriz, peştemal mı deriz ona? Böyle belinden aşağı bir etek gibi sarıyor. Bir kısmını da bir diğer bölümünde atkı gibi, şal gibi şöyle sırtına ve karşıdan ver beni yönetmenim. Bir bölümünü böyle beline sarıyor çuvalın. Bir bölümünü de omzuna atıyor. Evet. Atkı gibi, şal gibi sarıp bir gece insanlar uykudayken adım adım Medine'ye doğru yürümeye başlıyor. Bir yandan Medine'ye gidiyor, bir yandan da diyor ki acaba Hazreti Muhammed beni tanır mı? Ya da beni kale alır mı? Üzerinde giyecek elbisesi bile olmayan bana, benim gibi bir garibana kelam eder mi acaba? Beni kale alır mı? Bana değer verir mi? Beni kabul eder mi? O Medine'nin sıcağını düşünün. Yürüyerek yol gelmiş bir adam düşünün. Ve üstünde bir çuval parçası var sadece. O sıcakta nasıl yakar, rahatsız eder, derisini tahriş eder değil mi? Düşünün. Azıcık terlesen şimdi koltuğunun altı, elin ayağın pişik oluyorsun, rahatsız oluyorsun. Biraz sıcakta kalsan böyle. O sıcağın altındaki Medine'nin sıcağını düşün. Yol yürümüş, üzerinde hiçbir şey yok, bir gölgelik yok ve aç susuz.
Medine'ye yaklaşır. Adımlar biraz yavaşlar Medine'ye yaklaşınca. Efendimizin mescidinin kapısına kadar gelir. Kapıya gelince böyle bir bakıp bir çekiliyor geriye. Kapıdan bir bakıyor, kafasını uzatıyor, geri çekiyor. Beni görecek mi acaba? Beni tanıyacak mı? Beni çağıracak mı diye. Kafasını böyle bir uzatıp bir geri çekiyor. Bir uzatıp bir geri çekiyor. Efendimizin dikkatini çekti bu. Resulullah Aleyhisselam dedi ki Zülbicadeyn dedi, gel buraya. Ellerini açtı ona. Zülbicadeyn gel buraya. Zülbicadeyn iki çullu adam demek. İki çullu adam gel buraya dedi. O Zülbicadeyn o kadar hoşuna gitti ki o ifade, o hitap. Resulullah Efendimizin yanına geldi, hızla oturdu önüne. Sana iman etmeye geldim ya Resulallah dedi. Ve İslam'a girdi ve sahabi oldu. Ve Ashab-ı Suffe dediğimiz o mescitte kalan ve ilim okuyan talebeler arasına girdi. Ve sonra bir gazaya giderken çok geçmedi aradan. Gencecik 17-18 yaşında belki bir delikanlı. Abdullah el-Müzeni. Bir gazaya giderken o da orduda. Bir yerde gece dinlendiler, çadırlar kuruldu. Ordu, askerler, sahabiler istirahat edecekler. Bundan sonrasını Abdullah İbni Mesud anlatıyor. Diyor ki ben gece bir tıkırtı duydum. Kalktım, baktım ki ellerinde bir ışık, işte bir ateş, neyse o artık bir kandil midir, bir gaz yağı lambası mıdır, neyse o. Üç kişi bir yere gidiyorlar. Omuzlarında birini taşıyorlar gecenin karanlığında. Buradan buradan diyor birisi. Yaklaştım diyor, takip ettim onları. Baktım ki ortadaki Hazreti Muhammed Mustafa. Diğeri Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer. Biraz daha yaklaştım diyor. Baktım ki omuzlarında birini taşıyorlar. Sonra Resulullah Efendimiz buraya koyun kardeşinizi dedi. Beraberce bir mezar kazdılar, bir çukur kazdılar. Resulullah kabre girdi, dua etti. Ağladığını orada duyuyor, hissediyor. Şahit oluyor ona. Resulullah Efendimiz diyor ki kardeşinizi bana verin. Ve Resulullah kucağında Abdullah el-Müzeni'yi kabre koyuyor kardeşlerim. Ve dua ediyor ona, ya Rabbi annesini babasını küçücükken kaybetmiş. Ailelerinden, akrabalarından kaçmış, bize sığınmış, sana gelmiş, sana iman etmiş, Allah'a ve Resulüne iman etmiş bu gencin imanına ben şahidim ya Rabbi. Bize geldiğinde iki çullu bir delikanlıydı. Üstünde hiçbir şey yoktu.
Ve her şeyini sana feda etti. Bir canı vardı, onu da senin yolunda ya Rabbi verdi. Senin yolunda savaşmak için buralara kadar geldi. Ama hastalanmış, garip bir delikanlı, bir gencecik bir fidan ve vefat etmiş. Resulullah ona gözyaşlarıyla dua etmiş ve onu kabre indirmiş elleriyle. Abdullah İbni Mesud Hazretleri diyor ki radıyallahu anh, ben diyor Abdullah el-Müzeni'nin Resulullah'ın ellerinde, kucağında kabre indirildiğini görünce o kadar kıskandım ki onu ve dedim ki ne olurdu şu Resulullah'ın kucağında vefat eden kişi Abdullah el-Müzeni değil de Abdullah İbni Mesud olsaydı. Ben diyor o gece Abdullah el-Müzeni'nin yerinde olmayı çok isterdim. Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam kimseyi ayırmamış. Veda hutbesinde Arap'ın Acem'e bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvadadır diyor. Ve bunu bize kardeşlerim Allah Resulü bir miras bırakmış. Bir hayvancağızın yavrularıyla uyuduğunu görünce ordunun yolunu değiştirmiş. Ya bugün cuma hutbelerinde merhamet anlatıldı. Sadece insanlara değil, hayvanlara, canlılara, bitkilere merhamet. Bazen internetlerde, haberlerde, televizyonlarda böyle kötü kötü şeyler duyuyoruz ve gönlümüz parçalanıyor. Müslümana yakışmayan haller. Sevgili kardeşlerim, Allahu Teala bize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından en güzel şekilde dersler çıkarmayı nasip etsin inşallah. Onu en güzel şekilde kendimize örnek alabilmeyi, hem ibadetlerimizde, namazımızda, abdestimizde, hayatımızın tamamında kardeşlerim, peygamberi bir hayat, nebevi bir ahlak Allah'ım cümlemize nasip etsin. Bir hasret var dilimizde, bir hasret var gönlümüzde, her sözümüzde Resulullah'ı anıyoruz ve Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed diyoruz. Rabbim Efendimiz'i anışımızdan haberdar etsin.